Merhaba, ben Nisanur. Bugün sizlere bir Ocak Favorilerim 2017 videosu çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Ben Ocak favorilerimi bu şekilde arkama böyle bir sepete koydum ve böyle Allah, yanıma aldım. Şu an hepsi. Şimdi buraya aldım. Bu arada arkadaşlar bu arka planı beğendiyseniz de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha çok bu arka planda video çekerim. İlk olarak kokulardan başlamak istiyorum. İlki Rexona'nın bu bayan deodorantı. Bendeki ismi Ocean Fresh. Bunun kokusuna gerçekten bayılıyorum ve hani bu kilitlerini bilme özelliği de çok hoşuma gidiyor. Bu deodorantı çok seviyorum ben. Yani çok hoşuma gidiyor. Ben bunu 10 liraya 11 liraya sanırım Migros'tan almıştım. Ama Gratis'te de gördüm galiba. Kesinlikle öneririm. Çok seviyorum bunu. Bu aralarda çok kullanıyorum. Çok fresh, çok ferah bir kokusu var. Bu yüzden öneririm. Diğeri Shein'in bu Is Pretty isimli deodorantı. Bunun kokusu da çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum bunu da. Ben bunu cuma günü bu karne alındığı gün Novada'ya gittik. Vlog çekecektim ama arkadaşıma gittiğimiz için çekemedim. Yani siz çekmiştik. Neyse ben orada bunu Gratis'e girdim ve bunu gördüm. Bunların değişik Is Happy, Is Fun, Is an Angel falan diye böyle değişik şeyleri vardı. Ben en çok bu kokuyu beğendiğim için bu kokuyu seçtim. Bunlar artı 25 milimetre daha büyük. Yani ve aynı zamanda orada indirimde 4.95'ti. Kaçırmak istemedim ve bu kokuyu almak istedim. Sonra diğeri yine Shein'in Is Love isimli deodorantı. Bu deodorantı da yine çok seviyorum. Bu benim ilk She deodorantım zaten. İki tane She var. Her neyse bu kokusu benim çok hoşuma gidiyor. Bu aralarda da çok kullandığım için bunu da eklemek istedim. Yine bunu Gratis Watsons mağazalarında da bulabilirsiniz. Ve son kokumuz ise Victoria's Secret'tan aldığım Pink serisinde ki bu Warm and Cozy. Ben bunu, bu en çok kullandığım koku bu diyebilirim ocakta veyahut da diğer günlerde. Ama en çok ocakta kullandım. Gerçekten kokusuna bayılıyorum. Ben bunu İzmir'den aldım. İzmir'e Victoria's Secret'tan.
Kokusu çok hoşuma gidiyor kesinlikle ve çok kalıcı. Yani nereye gidersem, Novada'ya gidersem, gideceksem falan, yani her yere giderken genelde bunu sıkıyorum. Çünkü kokusu çok hoşuma gidiyor. Kesinlikle önerebileceğim bir vücut spreyi. İlk defa bir vücut spreyi alacaksınız ve böyle şekerli vanilya bir koku alıyorsanız kesinlikle bunu öneririm. İzmir'de yaşıyorsanız da bir Victoria's Secret'a gidip bakmanızı önerebilirim. Bu arada bu son kokumuz. Şimdi kremlerden devam etmek istiyorum. İki tane yok. Bir tane Nivea aldım. Bu Nivea'nın ballı bir koruyucu bakım kremi. El kremi sanırım. Bunun kokusu çok hoşuma gidiyor. Şu aralarda işte sabahları veya akşam eve geldiğimde genelde bundan sürüyorum. Günlük hayatımda şimdi biraz sonra göstereceğimi kullanıyorum. Bunu çok seviyorum. Ben Gratis'te indirimde şu an hala biraz önce bugün gittim yine 4.95'ti. Ben de 4.95 aldım. Deniz iğnesi içerikli. Bir de soft, bir de bir şey daha vardı. Soft da yoktu da onu unuttum. Bir de bu ballısı vardı. Ben de ballısını denemek istedim. Kesinlikle çok seviyorum. Bitince sanırım deniz iğnesi olanı deneyeceğim ve hatta tekrar bunu alırım. Çünkü bu seriyi bunu çok beğendim, bu serinin bu kremini. Bu yüzden bu bitince diğer serisini denemek istiyorum. Sonra bu işte dediğim günlük hayatımda, genelde günlük yaşantımda ar kremim bu. Narlı ve kırmızı üzümlü bu canlandırıcı bakım kremi kullanıyorum. Bu kremi ben çok seviyorum. Bu benim ikinci paketim. Birincisini bitirdim önceden. Bu da çok az kaldı şurada falan. Bu bitince üçüncüsünü de alacağım. Şuraya falan geldiğinde yedeklemeyi düşünüyorum. Çünkü bu kremi çok seviyorum. Benim yani çok hoşuma gidiyor. Kokusu olsun, nemi olsun, rengi olsun. Rengi de çok tatlı bir pembe. Ben bunu genelde okulda kullanıyorum. Okul çantamda ne var videomu izlediyseniz orada görebilirsiniz. Onu da izlemediyseniz şuradaki linke tıklayarak o videomu da izleyebilirsiniz. Bunu dediğim gibi çok seviyorum. Günlük yaşantımda daha çok bu kremi kullanıyorum. Ben de bunun yoğurt ve böğürtlenlisi, greyfurt ve incirlisi, sadesi, bir de bu nar ve kırmızı üzümlüsü var. Yani benim bu Arkrem bu serisinden tek aldığım gliserinli olanı var. Gliserinli de bilmiyorum çok hani beğenmedim onu, o yüzden. Ama bu seride en çok sevdiğim bu oldu. Gratis Watsons ve Seçmar, Migros gibi marketlerde bunları bulabilirsiniz. Son kremimiz ise Neutrogena'nın bu el ve tırnak bakım kremi. Bu krem iki kat güçlü tırnaklar diyor. Yumuşak ve bakımlı eller. Ben bu kremi El ve tırnak bakım kremi olarak özellikle aldım. Çünkü genelde tırnaklarım için, genelde tüm elime sürüyorum da genelde tırnaklarım için kullanıyorum. Çünkü sömestr tatilindeyiz. Yani sömestr ya 15 günlük tatildeyiz. Ve bu sıralarda ben tırnaklarımı uzatıp oje sürmeyi çok seviyorum. Biliyorum sen daha kaç yaşındasın, tırnak mı uzatıyorsun diyebilirsiniz. Ama ben hani çok tırnaklarımı böyle upuzun yapmasam da şu an böyle, evet, ojelerim bayağı gitti. Hani tırnak uzatmak değil de oje sürmeyi daha çok seviyorum. Okul zamanında biliyorsunuz oje süremiyoruz. Oje izin vermiyorlar. Ben zaten izin verseler sürmem. Okula ojeyle gitmek bence çok saçma. Ama hani bu tatillerde falan kendime oje sürmeyi çok seviyorum. Rengarenk böyle ojeler falan. Bu yüzden bunu bilerek aldım ki hani tırnaklarımı böyle tatillerde uzattığım zaman da genellikle hani kırılmasın diye. Genelde benim tırnaklarım çok hassas ve çok çabuk kırılıyor uzadığı zaman. Ve bu kremi kesinlikle çok beğendim. En çok bu Ocak ayında kullandım. Akşamları, daha çok akşamları. Yani böyle çok seviyorum. Normalde gratis fiyatı 14.95, 90 ya da her neyse. Ben bunu indirimde 7 ya da 8 TL civarı almıştım gratis indirimde. Kesinlikle gratis indirimde yakalamanızı tavsiye ederim. Şimdi dudak ürünleri olarak favorilerime geçmek istiyorum. İki tane, yani bir tane dudak kalemi, bir tane lip gloss koyayım. Onun dışında lip balmlar var. İlk olarak dudak kalemiyle başlamak istiyorum. Benim bir tane dudak kalemim var. Bu da Flormar'ın 201 numaralı bu dudak kalemi. Bu şekilde. Waterproof bir kalem bu. Şöyle rengini göstermek istiyorum. Kesinlikle rengi çok hoşuma gidiyor. Şöyle gösteremiyorum. Ben çekeyim. Evet. Bu şekilde rengi çok hoşuma gidiyor. Böyle çok tatlı. Ben bunu Gratis'tan ya da Watsons'tan aldım galiba. Ama Flormar'da tabii ki de Flormar mağazalarında var bundan. Kesinlikle öneririm. Böyle benim yaşımdaysanız ya da benden 1-2 yaş büyükseniz ya da benden küçükseniz her neyse bu şekilde böyle nude renklerde bir dudak kalemi arıyorsanız kesinlikle bunu önerebilirim. Flormar'ın numarası 201 olan bir dudak kalemi. Muhteşem bir ürün. Bunu çok seviyorum ya. Bitince tekrar alacağım kesinlikle. Kapatamadım. Şimdi de Avon'un bu arada biraz önceki düşmeden dolayı özür dilerim. Şimdi Avon'un bu şekilde bir lip gloss'u. Numarasını falan hiç bilmiyorum. Yazmıyor. Bu lip gloss'un ucu benim çok hoşuma gidiyor. Kokusu da çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı kokuyor.
Yani fırçası çok hoşuma gidiyor aplikatörün. Neden? Bilmiyorum. Diğer fırçalardan çok bir değişik özelliği yok ama çok yumuşak geliyor. Ve hani çok da güzel bir renk veriyor. Bayağı bir kat geçtim. Bu şekilde hafif de sim veriyor. Ben bunu dudak kalemiyle birlikte kullanıyorum. Mesela göz dudak kalemini sürüyorum. Sonra üstüne bunu sürüyorum. Hafif sim veriyor. Aynı zamanda da bu da nude. Ona benzeyen bir şey olduğu için çok tatlı duruyor ikisi birlikte. Bu yüzden bunu da çok seviyorum. Bunu da kesinlikle öneririm. Ben bunu annemin de aslında böyle annemden bir kere deneyip kullanmak istedim. Sonra benim oldu yani. <laughs> Nasıl benim oldu ben de bilmiyorum ama çok sevdim. Bu yüzden bitince kesinlikle alacağım. Bir de bunun kokusu benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi lip balmlara geçtik. Fark ettim ki tüm lip balmlarımı renksiz <laughs> almışım şu an. İlk olarak EOS'umla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ben 3 tane EOS'um var benim. Dudak kremi videomda gösterdim. Onu da koyabilirsem linkini ya buraya ya da aşağı koyarım bilmiyorum. Ya da kanalıma tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu EOS'un vanilyalı olanı. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim. En çok kullandım bu. Yani bu yuvarlaklığı gitti. Bu bitince ama aynısını almayacağım. Summer Fruit olanı almak istiyorum. Çünkü Summer Fruit çok övülüyor. Ben o zaman EOS'ları bilmiyordum. Sadece bu renkleri falan hoşuma gittiği için, bir de çizgi değişik geldiği için almıştım. Hani bilmiyorum. Ama eğer bilseydim bu kadar Summer Fruit'in öleceğini Summer Fruit alırdım. Bu bitince Summer Fruit alacağım. Güzel. Çok seviyorum bunun kokusunu ve nemi çok hoşuma gidiyor. Günlük yaşantımda çok kullanıyorum bunu. Ve daha çok bu Ocak ayında kullandığım için favorilerim arasında göstermek istedim. Bu arada bu çizgi serisinin bir adı varsa aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Diğeri de bu Blistex. Blistex Matte Plus. Bendeki naneli olanı. Her gece neredeyse bundan sürüyorum. İçine çöktü bayağı. Çünkü benim kış aylarında şu kamerayı biraz düzelt. Benim kış aylarında dudaklarım acayip derecede çok kuruyor. Ve hani gece de bu şekilde, bu yüzden böyle bir nemlendirme ihtiyacı duyduğum için bu Blistex'in naneli olanı denemek istedim. Bu bitince de sanırım yeşil çaylısını alacağım. Onları da denemek istiyorum ve çok beğendim. Kesinlikle önerebileceğim bir ürün. Fiyatı 8.99-90 gibi bir şeydi Watsons'ta. Ama gratis ne kadar bilmiyorum. Ve bunu çok seviyorum. Yani çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Öneririm yani. Sonra Burt's Bees var. Bunlar da artık hani bayağı bir ünlü oldu bunlar da. Neredeyse her YouTuber'da veyahut da dip lip balmlarımda, kremimde çoğu videoda Burt's Bees'i görebilirsiniz. Bu arada 11 dakika olmuş.
Bu bendeki naneli olanı. Ben bu bitmese de yani bulabilirsem narlısını da almak istiyorum. Narlısını da merak ediyorum çünkü o da renkli bir lip balmmış. Ben bunu çok seviyorum. Çok da kullandım. En çok da bu Ocak ayında kullandığım için yine Ocak favorilerimde oluyor. Tabii ki de bu şekilde olacak. Çok saçma konuştum. Neyse. Gratis ve Watsons mağazalarında bunları bulabilirsiniz. Bu Watsons'ta var mıydı? Gratis'te var, bilmiyorum. <laughs> Sonra Le Petit Marseillais. Bu şekilde. Bu da bu şekilde renksiz bir lip balm. Bu da vanilyalı kokuyor. Neyle olduğunu bilmiyorum ama vanilyalı kokuyor bence. Kokusu benim çok hoşuma gidiyor. Nemi de çok hoşuma gidiyor. Yine bu Ocak ayında çok kullandım. Bu yüzden koymak istedim. Gratis mağazalarına bulabilirsiniz. Hem lip balmlardaki hem de bu videodaki son ürünümüz ise Flormar'ın bu Apple Balm'ı. Bu arada bu Apple Balm, yani bu serinin birçok seçeneği var ve SPF 15 içeriyorlar. Bu lip balm bende 3 tane var bundan, biliyorsunuzdur. Karpuz, karamellisi ve elmalısı. Sanırım bu serideki tek renksiz lip balm diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Diğerlerini denemedim çünkü. Bunun kokusu çok hoşuma gidiyor. Muhteşem derecede elma kokuyor ve dediğim gibi renksiz. Bu yüzden daha çok bunu kullandım. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü günlük yaşantımda renkli lip balm veyahut da evet, renksiz dudak ürünü aklıma gelmedi bir ara. Renksiz dudak ürünü, renkli dudak ürünü kullanmak bence çok saçma. Yani benim yaşımdaki birine göre günlük hayatta çok saçma. Ama bence yani bana göre benim fikrim bu. Benim yaşımdaysanız bence günlük hayatınızda renksiz lip balm kullanmak daha hoş. Bu yüzden ben daha çok bunu kullandım. Bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de alttaki abone ol butonuna abone olursanız da çok sevinirim. Şurada bir yerde zaten o benim resmimi görürsünüz. Her neyse, bu video bu kadardı dediğim gibi. Başka videolarda görüşmek üzere. İstek videolarınızı bekliyorum. Öpemedim. Bay bay.